Bana Denk Geldi kanalıma bugün sevgili arkadaşım Osman denk geldi. İzmir'den gelmişti, oturuyorduk balkonda. Dedim ya ne zamandır konuşmak istiyorduk şu mağarayı, yarın yapalım mı? Ve işte bir aradayız. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Bugünün gerçeği hemen. <laughs>
Osman Tunalı ben. Ee, endüstri mühendisiyim. İki kızım var.
Üniversitede mi başladın mağaracılığa?
Tabii tabii. Üniversitede başladım.
Hı hı.
Türkiye'de pek e, alternatifi de yok zaten. Yani yeni yeni belki birkaç e, meraklı dağcılık kulübü, mağaracılık kolları açmaya başladı ama bu işin e, işte asıl şeyi, merkezi üniversitelerdir.
Hı hı. Biz seninle İstanbul Erkek'ten kardeşiz.
Bir doğru.
Ee, orada hiç dağcılıkla ilgili bir şey yok aslında. Sen üniversiteye geçince ilk orada tanıştın o zaman.
Doğru.
Boğaziçi Üniversitesi'nde.
Yoktu, yoktu. Boğaziçi'ne kayıt olurken ben yine İstanbul Erkek Liseli abilerim sağ olsunlar. Aa Osman orada. Evet ben ne yapıyorsun? Var mı beş liran? Evet. Tamam sen artık mağaracı oldun. Giriş kapısına kadar bir daha gerçek aydınlığı göremeyeceğiniz bir e, ortamdasınız. O hani o, o spora uyum sağlamak için ufak ufak bir alıştırma yapmak lazım. Mesela içeriye girip ışıkları söndürüp mutlak karanlıkta, ama gerçekten mutlak karanlık. Birkaç e, saniye sonra duvarlar falan kaymaya başlıyor. Göz son gördüğü görüntüyü e, hatırlıyor. Başka hiçbir şey de yok. Hani filmlerdeki gibi işte mavi bir fon ışığı vardır.
Allah Allah. Ya
E, nasıl olsa işte bir şeyler görürsün. Yok öyle bir şey yani. Herhangi bir şey göremezsin. Hiçbir şey. Ancak işte yarasaysan e, ekolokasyonla bir çın sesinin kulakla duyulmasıyla mesafeyi belki hissedersin ve ilk e, kuyuya düşer kalırsın orada.
sen anlatırken habire soru geliyor aklıma. Bölmek, bölmek de doğru değil. Güzel gidiyor ama şeyden başlayalım ya. Bir henüz mağaraya girmeden yeryüzünden gidelim. Yani bir kere mağaracılık e, haritalar üzerinde nereye gideceğin belli e, bir e, uğraş mı? Yoksa keşfetmek üzere bulduğun bir delikten içeri mi giriyorsun?
Herhalde heyecanı veren burada keşif duygusu. Yani keşif duygusu yoksa, yani mesela işte sınırları belirli, dakikaları, öğünleri belirli bir e, tatil e, müşterisiyseniz, işte sırt çantasını alıp da nerede olsa kalırım ben, şuraları bir gezeyim tarzında değilseniz mağaraya çok yatkın olamazsınız.
O zaman Alanya'daki Damlataş Mağarası'nı gidiyor oluyorsun.
Heh, evet, evet, evet.
Aydınlatılmış, bilet alıyorsun.
Doğru.
Çok güzel bir mağara gezisi oluyor mesela o da. Değil mi?
Evet, ma- mağara gerçekten.
Küçümsemiyorum, o da güzel bir mağaracılık havası veriyor gibi.
Belki. Ee, tabii Hiç pek tasvip etmediğimiz e, turizme açılmış mağaralar silsilemiz vardır.
Abarttım.
Türkiye'deki bütün turizme açılmış mağaraların toplamı kadar herhalde yoktur Avrupa'da ya da yani her yerde, her köyde bir mağara turizme açılıveriyor.
Gördüğün bir delikten içeri mi giriyorsun? Keşfetmek dediğin insana keyif veriyor. Öyle mi oluyor o zaman?
E, tabii ki şimdi hiçbir mağara, hele hele Türkiye'de ne kadar büyük bir şansımız var. Bizim rahmetli Temoçin Ergen hocamız e, kırk binden fazla mağara olduğunu Türkiye'de e, belirlemiş. E, istatistiki olarak bu bir değer tabii. Çünkü Türkiye çok şanslı bir kalker ülkesi. Karstik yapılar çok fazla. Burada suyla e, rahatça eriyen, yontulabilen kayaç türü ve mağara oluşuyor. Türkiye'de mesela olması gereken yerlerde göl yoktur. Beklersiniz, o bir çanak, havza, bir, bir havuz yani ama içinde su yok. Biraz eşeleyince bir delik olduğunu görüyorsunuz oradan ama delik bir yere gidiyor.
Hı.
Cesaretiniz varsa içeriye girmeye ve ekipmanınız ve ekibiniz tabii. Asla bireysel yapılacak bir iş değil. Ve e, insan geçebilecek kadar geniş galerilerle Toroslarda çok yüksek katman, çok e, hızlı eğim vesaire olduğu için e, dik eğim var. Orada dikey mağaralar daha fazla.
Dikey mağara derken bir mağara sınıflaması yaptın.
Doğru, yatay da var. Yatay mağaralar da e, oldukça fazla. Küre dağları mesela daha ziyade yatay mağaralar içerir.
Yatay demek yani çok fazla derine inmiyorsun demek, indikten sonra mı yatay?
Su, evet doğru. Ee, şimdi tabii ki suyun geçirimsiz katmana gelmesi de etkili bunda. Kalker tabakasının kalınlığı da önemli. Bütün Anadolu, Asya, Afrika kıtalarının çakış çarpmasıyla yükselmiş bir dev e, sığ okyanus tabanından. Dolayısıyla midye üzerinde yaşıyoruz. Yani midyeler, istiridyeler, kabuklar vesaire, kalsiyum karbonat ağırlıklı malzemeler ve bu çok büyük basınçla birbirine çarpıyor doğal olarak milyonlarca sene içerisinde. Anadolu yükseliyor ve bu e, eriyebilen kayalar da volkanlar filan onlar ayrı. Onlar çeşitli yer şekilleri oluşturuyor ama biz e, mağaralar oluşması için çok güzel bir ortam üzerinde yaşıyoruz. O yüzden binlerce mağara potansiyeli olan bir yer, sadece yüzlercesinin kaydı var. Dere çizgisinin kaybolduğunu gördüğün zaman bir mağarayı keşfetmiş oluyorsun.
Hı.
Saha gezisini yapıp da bir, bir iki tane çobandan da tarif alırsan, ki çobanlarımız artık e, Pek ilgilenemeyecek yaşlara geldiler. Ço- çoban da kalmadı memleket. Eski heyecanları hatırlıyorum, otuz beş sene önceki. Ee, bize işte keçimiz düşmüştü vesaire diye götürdüğü, gösterdiği yerlerde biz araştırmalar yaptık. Hiçbir e, insan oraya canlı olarak girmemiş tarihte. Malzemelerini getirip de araştırma yapmaya başlayınca çıkıyor ortaya. Çünkü belli malzemelerimiz var. İpi bağlayıp aşağıya iniyoruz. İpi bağladığın yer belki yukarıda ağaç olabilir ama aşağıda mutlaka kayaya dübel çakacaksın elektriksiz sistemlerle. Ve oraya askılarını asıp yoluna devam edeceksin.
Bu anlattıkların dağcılık aslında.
Tabii tabii dağcılık.
Tersine dağcılık.
Tersine dağcılık. Toroslar en böyle çekici bölgeler. Çünkü derin mağaralar var. Yatay mağaralar keyiflidir. Ee, ama onlar skora e, öyle etki etmiyorlar. <laughs> Hani çok e, uzun uğraşlar sonunda yatay mağaraların uzunluğunu işte üç beş kilometrelere çıkarabiliyoruz Türkiye'de ama e, dünya listeleri yüzlerce kilometrelere ulaşıyor. E, biz hani zaten o beş altı kilometrelik mağaraların da bir kısmını Fransız mağaracılar gelip araştırmıştır. on iki kilometre olduğu iddia edilen bir pınar gözümüz var ama e, yayınlanmış raporu da onun e, altı kilometre bile yok galiba. Burada esas olan yayınlanan e, rapor ve mutlaka haritası.
Aslında bakarsan dağcılığı hep, mağaracılığı hep dağcılıkla benzettik. İkisi de zaten aynı yerde yapılıyor herhalde. Yani dümdüz dümdüz yerde mağara olmaz herhalde, değil mi? Ovada mağara olur mu?
Yani ovada e, çöküntüler olur, obruklar, cennet cehennem mağaraları gibi Antalya'daki işte yeraltı suyunun eritmesiyle muhtemelen aşağıda devasa boşluklar oluşuyor ve yüzey artık taşıyamıyor kendini, ağırlığını, tavan çöküyor.
Hı. Hı. Hı.
E, o, o tür bir takım oluşumlar olabilir. E, genellikle su bir çatlaktan sızmaya başlayıp birkaç milyon sene sabırla oradan akarak <laughs> orayı bizim geçeceğimiz şekle getiriverir.
Ay, çok ilginç.
Bizim için heyecan verici kısım öyle.
Dünyada neresi var mağaracılık için böyle çok popüler? Yani dalgıçların hepsi Kızıldeniz'e gider falan, onun gibi söyleyeyim. Var mı e, mağaracıların gittikleri?
Yani ne bileyim her yerde çok popüler. Ee, Nepal'de de çok popüler, işte Amerika'da da çok popüler, Avrupa'da çok popüler.
Sen yurt dışında girdin mi bir yere mağaraya?
Benim kızım e, Almanya'da bir mağara e, okuluna gitti birkaç günlüğüne ve e, mağaradan çamur çıkartmak için çalıştırdılar kızcağızımı. Çünkü çamurlar çıkacak çıkacak e, bir metre daha derinleşecek orası. E, yani Bu düzeyde araştırma yapabiliyorlar.
Hı hı.
Ya da hani hiç mağarada araştırılmamış mağarası kalmamış e, Fransızlar Paris kanalizasyon şeylerinin haritasını ölçerek antrenman falan yapabiliyorlar.
Ha, ha.
E, bu tür etkinlikler var ama yani o kadar e, heyecanla yeni mağara peşindeler ki bizim burada elimizin altında yüzlerce, binlercesi var.
Ha, ha.
E, yani
O zaman dışarıdan da bayağı gelen oluyordur buradaki mağara.
gelmeye çalışan oluyor. Olabildiğince engel oluyoruz tabii.
<laughs> Niye ki?
<laughs> Ya şimdi kontrollü olmak zorunda. Bu sene, bu senelere kadar, yani yakın zamana kadar ellerini kollarını sallayarak gelmişler. Bir takım raporlar yayınlanınca biz dolaylı yollardan onları öğreniyoruz.
Ha.
Veya yöre insanları işte buraya şunlar bunlar geldi diye bir kayıtlar tuttuysa, biliyorsa, hatırlıyorsa hala.
Hı hı. Hı
Ee, ama hani biz onların ülkesine gittiğimizde turizme açılmış mağara dışında herhangi bir yere yaklaşamayız bile.
hı.
Ee, şimdi onlar bu ülkede oh,
Hı. Onu da soracağım. Bu serbest bir spor mu? Yani izin alman falan gerekiyor mu? Gittin ve bir mağara girişi gördün. Ekiplerle beraber gittin, girdin. Bu kadar, bu kadar mı?
kağıt, kağıt üzerinde aslında bir mülki amir iznine ihtiyaç var.
Hı.
Ve senin aslında bir kulübü temsil ediyor olmanın e, avantajı var burada.
Hı. Doğru, bireysel bir şey değil demiştin zaten.
Bireysel bir şey değil tabii.
Doğru.
E, o kulüp.
Hı. Doğru.
Eskiden bizim üniversitemiz e, yazardı. Tam da işte dönemde zor dönemler. Dağlarda görülen bütün çadırlar işte zan altında.
Hı hı.
En yakın mülki amire gider. Biz şu üniversiteden geldik. Ee, biz işte şurada, şu mağarada e, çadır kuracağız filan.
Hı. Aman ha, biz sporcuyuz. Başından ilginç bir şey geçti mi?
Yani öyle özel bir şey geçmedi ama merak ediyor herkes tabii. Ha, ilk önce tabii merak filan yok. E, biz buralarda çok baktık, bulamazsınız deyip hemen geçiştirmeye çalışıyorlar. Yani defineci olduğumuz kesin.
Hı hı.
Yani İstanbul'dan kalkıp sen bilmem neredeki mağaraya o kadar eşyayla niye gidesin?
Hı hı.
Yani kesin define arıyorsun sen. Orada usulen hani bize akıl verirler. Olmadı ecinliler çıkar orada. Yani niye, ne işin vardır diye biraz sorgulanır. Ama hani kızlı erkekli böyle üniversiteli neşeli bir grubun e, orada bulunması garip de gelir e, onlara. Şey hani aslında e, girmek de isteyen olmamış değil. Denemelerini e, arada görüyoruz çok cesur olanlar. E, ama İşte şey, bu asla denenmemeli.
Ee, teknoloji nasıl değiştirdi? Yani son son on yıla bakarsan bir sürü yeni elektronik cihaz çıktı.
Evet.
Kolaylaştırdı mı işleri?
Pahalı bir takım e, cihazlar var. Mesela yüzeyden aşağılarda bir mağara boşluğu olduğunu bulabilecek, işte yer çekimi sensörleri falan gibi şeyler e, var.
Ha.
Bunlar tahmini bir şey, bir takım değerler veriyor olabilir.
Hı.
Bunu e, petrol veya su e, hazneleri, rezervleri olduğunu anlamak için de yapabiliyorlar, kullanabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, mağara boşluğunu da görmeye faydası olabilir ama e, tabii bir giriş bulup oradan devam etmeye çalışmak,
Hı hı.
e, o
Aletler biraz senin tadını da kaçırıyor gibi düşünüyorsun galiba.
evet evet ha yani iletişime faydası olacak, e, böyle kablo gerektirmeyen, kablo çok büyük bir sorun.
Ha.
Yani güzel döşeyemiyorsun, ip döşeme zamanı kadar bir zaman harcıyorsun ve yeterince e, zaman harcamak istemediğin için de e, sonra kopabiliyor, edebiliyor bir sonraki geçişte herkes aynı e, anda bilgilendirilemiyor. E, işte oradaki kabloya dikkat et vesaire falan. Her neyse sonuçta o kablolu iletişim e, de çok e, efektif değil. Ama e, o tür bir şeyler olsa, e, muhtemelen kablosuz olsa başarılı olacak. Gene çok ucuz olmayan bir takım çözümler var ama e, hani tekrarlayıcılar falan bırakaraktan bir yığın piller vesaireler kullanaraktan e, bunlar
Şeyi soracağım. Ee, herkes yapabilir mi bu? Yani böyle çok güçlü kuvvetli olmak gerekiyor mu bir sporcu?
şimdi yok. Öyle bir kondisyon yerinde olsun yeter. Yani kendi ağırlığını bacaklarında kaldırıp çömelip kalkabilen herhangi bir insan aslında e, mağarada yeterli derinliğe inip çıkabilir. Teknikleri öğrendikten sonra. Bununla ilgili bir kulüple çalışıp e, malzemeleri toplayıp işte bir gezi planlamak başlangıç için gerekli.
Çok teşekkür ederim. Ee, vallahi bir sürü şey aklımdaydı. Ne güzel söyledin. Ee, şöyle bir sonuçlandıralım. Mağaracılığa merak salan birileri olabilir. Benim aklıma gelmeyen şeyler aklınıza geliyor olabilir. Sorunuz varsa altına yazın. Sen de mutlaka sonradan oku. Alttaki yorumlarda sorular gelmişse onları cevapla.
Hı hı.
Ee, şöyle hani ne bileyim ilgilenenlere söyleyeceğim bir şeyler var mı? Onlarla bit- onunla bitirelim.
Mağaracılık bahsettik ya, üniversitelerde daha ziyade yoğunlaşmış durumda. Üniversite kulüpleri var.
Ama e, onlardan sonra tabii mezunların bir araya gelip de bir araya e, oluşturduğu kulüpler, oluşumlar var. E, Mağara Araştırma Derneği var Ankara'da.
Bir kuruma katılın diyorsun yani.
Evet, mutlaka. Çünkü başka türlü çözüm sonuç yani o malzemeleri ele geçirmek veya işte böyle bir yatırımla o bitmiyor. Mutlaka o teknik eğitimi almak e, ancak
Malzeme gerekiyor, ekip gerekiyor, e, kondisyon gerekiyor, e, cesaret gerekiyor.
tabii
Kondisyon ve cesaret herkeste olabilir ama malzeme ve ekip e, tamamlanması gereken şeyler.
tabii tabii kesinlikle.
Evet.
E, ve iyi bir eğitim de gerekiyor tabii.
Çok teşekkür ederim canım benim ya. Hakikaten hep aklımı kur- kurcalayan bir şeydi.
Ben de sağ ol.
Merak ediyordum. Senden dinlemek istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Çok güzel oldu. Ağzına sağlık.
Sağ ol. Ben de teşekkür ediyorum.
İnşallah keyif almışsınızdır. Hoşça kalın.